E Y T son dakika gelişmesi. Emeklilikte yaşa takılanlar, S G K girişi bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olanlar bu haber sizi ilgilendiriyor. Kimler erken emekli olabilir? E Y T son durum ve yeni gelişmeler, kırk üç yaşında kimler emekli olabilir, E Y T nedir, askerlik borçlanması, doğum borçlanması, kırk beş mesleğe yıpranma hakkı ve S S K ve E Y T haberlerinde tüm gelişmeler bu haberimizde. Yeni emeklilik sistemi birlikte ortalama olarak yirmi beş yıl çalışan kişiler, sistemde sürekli olup olmamalarına göre beş yüz altmış altı lira ilave maaş alma hakkına sahip olacaklar. Bununla birlikte kişiler bireysel olarak da bu sisteme katkıda bulunabilecekler. Tabi bu durum isteğe bağlı. Yeni sistem nasıl işleyecek? Çalışanların aldığı kıdem tazminatı normal otuz iş günü üzerinden hesaplanmaktadır. Yeni sisteme göre düzenlenen hesaplamada ise kıdem tazminatının ortalama on dokuz günü standart kıdem tazminatından hesaplanırken geriye kalan on bir günlük kıdem tazminatı ise kişi adına açılmış özel kıdem tazminatı fonunda tutulacak. Bu sisteme göre kişiler beş nokta üç üç oranında eski kıdem tazminatından alım yapacakken bu tutarın yüzde üçlük kısmı ise işverenler tarafından çalışanın bireysel hesabına aktarılmış olacak. on dokuz günlük tazminatını standart olarak alabilecek olan vatandaş kalan yüzde üçlük tutar ayrı bir fonda değerlendirilecek. Bu şekilde kişiler herhangi bir hak kaybı olmadan kıdem tazminatına kavuşmuş olacak. Tek bir dilekçeyle hemen erken emekli olabilirsiniz. bin dokuz yüz doksan dokuz girişli olanlar için S G K dilekçesi ve başvuru detayları. Sigorta giriş bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesine ait olan vatandaşlar emekli olmak için artık yaş sınırını beklemek zorunda kalmayacak. Peki, bin dokuz yüz doksan dokuz girişli olanlar erken emeklilik için ne yapmalıdır? Ülkemizde emekli olma hayali kuran vatandaşlar için emeklilik şartları arasında en dikkat çeken ve önemli olan detay sigorta giriş tarihleri oluyor. Sigorta giriş tarihleri ne kadar erken olursa emekli olmaya o kadar daha yakın olduklarını söylemek de yanlış olmayacaktır. Bu noktada emeklilik için yaşa takılan vatandaşlara yönelik yeni bir düzenleme daha yapılarak, resmi anlamda açıklandı. Sigorta giriş bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesine ait olan vatandaşlar emekli olmak için artık yaş sınırını beklemek zorunda kalmayacak. Peki, bin dokuz yüz doksan dokuz girişli olanlar erken emeklilik için ne yapmalıdır? üç bin altı yüz günü olan herkes emekli olabilecek mi? Nereye ve nasıl başvurmalıdır? Merak ettiğiniz tüm bu soruların yanıtları haberimizde. E Y T yasasından sonra çok sayıda vatandaş hayal kırıklığı yaşarken aynı zamanda büyük mağduriyet yaşayarak hak arayışlarına başvurmuştu. Bu noktada prim günlerini doldurdukları halde yaşa takılan E Y T'liler için kişiye özel çıkarılan düzenlemeler gelmeye devam ediyor. Bunlardan biri de müjdeli haber olarak günü tam ve on beş yıllık çalışma hayatını dolduran fakat yaşa takılan bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi girişli vatandaşlar için geldi.
Bu vatandaşlar sadece tek bir dilekçe ile emekli olabilecek. Erken emeklilik kapsamında doğum borçlanması, askerlik borçlanması ve benzeri durumlarda şartlar değişkenlik gösterebilir. İlgili giriş tarihine ve koşullara sahip olan vatandaşlar konuya ilişkin resmi dilekçelerini S G K İl Müdürlüklerine teslim ederek başvuruda bulabilir. Peki, kimler dilekçe verebilir? İşte şartlar: dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesine ait sigorta girişleri olan vatandaşlar, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesine ait girişli olanlar için on beş yıldır sigortalı olmaları, üç bin altı yüz prim günü, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ila otuz Nisan iki bin arası girişi olan vatandaşlar, dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ila otuz Nisan iki bin arası girişi olan vatandaşlar için yirmi beş yıl çalışıyor olmaları, dört bin beş yüz prim günü, bu şartları yerine getiren vatandaşlar erken emeklilik için hemen S G K'ya dilekçe vererek başvuruda bulunabilirler. bin dokuz yüz doksan dokuz girişli olmak neden önemlidir? Çoğu vatandaş bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sigorta girişinin yapılmış olmasının neden bu kadar önemli olduğunu da merak ederek araştırıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına ait girişleri olan vatandaşlara devlet erken emeklilik hakkı tanıdığı için, bu tarih önem arz ediyor. Sadece on beş yıllık çalışma ve sigortalı olma şartı yani üç bin altı yüz gün prim ödemesinin yapılmış olması erken emeklilik için yeterli olabiliyor. iki bin girişli olan vatandaşlarda da aynı durumun sadece prim günü farkı ile söz konusu olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Yine emekli olmak için yaşa takılan ve mağdur olan vatandaşlar da dört bin beş yüz gün prim ödemeleri varsa hemen S G K'ye dilekçe vererek erken emeklilik haklarından faydalanarak, emekli aylıklarını almaya başlayabilirler. Uzun zamandır vatandaşın merakla beklediği haber sonunda geldi. Sigorta girişleri erken olan vatandaşların erken emeklilik hayalleri gerçek oluyor. Sigorta girişlerini öne çekerek erken emekli olmak mümkün. Sigorta girişinin erken olası istenen diğer şartların azalmasına neden olabiliyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında sigorta girişi sağlanmış vatandaşlar beş bin dört yüz elli prim günüyle kırk yedi yaşında emekli olabiliyorken bin dokuz yüz doksan iki yılında sigorta girişi sağlanmış vatandaşlar beş bin beş yüz elli iki prim günü ödemesi ile kırk sekiz yaşında emekli olabilmekte. Görüldüğü üzere bu bir yıllık fark oldukça büyük önem taşıyor. Ancak söz konusu sigorta başlangıç tarihini geriye çekerek erken emeklilik mümkün olabilecek. Zaten hali hazırda bulunan askerlik borçlanması ve doğum borçlanması ile sigorta girişi öne çekilerek erken emeklilik fırsatı elde edilebilir.